Galatasaray bombayı patlattı. 2023-24 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan ve bu doğrultuda transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'dan flash bir transfer hamlesi geldi. Yaz transfer döneminde takıma büyük güç katacak yerli bir oyuncu ile anlaşmak isteyen Galatasaray, rotasını milli yıldız Cengiz Ünder'e çevirdi. Gelecek sezonda devam edecek olan 3 yerli kuralında elini rahatlatmak isteyen Galatasaray Cengiz Ünder'i Şampiyonlar Ligi maçlarında da kontra atak silahı olarak kullanmak istiyor. Sarı Kırmızılı ekip uzun süredir milli futbolcuyu kadrosuna katmanın planlarını yapmasına karşın bir türlü amacına ulaşamamıştı. Fransa basınında çıkan haberlere göre Cengiz de Galatasaray'a gelmek istiyor. 2022-23 sezonundaki yaz ve kış transfer dönemlerinde kadrosuna birbirinden önemli isimleri katan Galatasaray, Cengiz Ünder'i de satın alma opsiyonuyla bir yıllığına kiralamak istiyor. 2025 yılına kadar Marsilya ile sözleşmesi bulunan Cengiz Ünder için Atalanta'nın da ilgisi bulunuyor. Galatasaray Victor Nelson ayrılığı Sezon başında Galatasaray'dan bonuslarla birlikte 15 milyon euro karşılığında Marcao'yu kadrosuna katan Sevilla, aynı dönemde isteyip de alamadığı Victor Nelson için bu sefer kesenin ağzını sonuna kadar açma kararı aldı. Endülüs ekibinin Danimarkalı futbolcunun serbest kalma bedeli olan 25 milyon euroyu ödeneceği öne sürüldü. Sevilla'ya yakın bir kaynak olan La Colina de Nervion, İspanyol temsilcisinin Marcao transferinden sonra Sambacı Stoper'in partneri olan Nelson'ın da La Liga'ya adım adım yaklaştığını duyurdu. Haberde İspanyol temsilcisi Sevilla'da süper ikilinin yeniden buluşabileceği belirtildi. Kopenhag'dan 7 milyon euroya transfer edilen Nelson'un sözleşmesinde 25 milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor. Sevilla bu ücreti ödeyerek şimdiden Nelson'un takımdaki yerini alması için hazırlıklara başlamış durumda. Galatasaray'a dev servet. Jim Bomb'da bu sezon gösterdiği harika performansı dünya devlerinin ilgisini çeken Sacha Boye sarı kırmızıların da vazgeçilmezi haline geldi. Fransız Sabek için Avrupa'nın da önde gelen takımlarından İspanyol devi Real Madrid Galatasaray'a ilk sözlü teklifini 16 milyon euro olarak sundu. İspanyol basınında da Sacha Boye'in Real Madrid için doğru bir tercih olacağı vurgusu yapıldı. İspanyollar Real Madrid yetkililerinin genç yıldızı türbünden takip ettiğinin altını çizerken Fransız Sabek'in bu sezonki performansıyla gözlemcileri mest ettiği vurgulandı. Haberin içeriğinde Real Madrid'li yetkililerin Sasha Boya'yı sezon sonuna kadar takip edeceği ve yaz transfer sezonunda Galatasaray'a yaptığı sözlü teklifi resmiyete dökeceği bilgisi de yer aldı. Genç yıldızla Real Madrid'in yanı sıra İngiliz devi da ilgileniyor. Sarı kırmızıların genç yetenekten beklediği bonservis bedeni ise tam 25 milyon euro. İşte Galatasaray'la ilk kezlik şampiyonluğu sevinci yaşayan yıldızlar. Galatasaray Cumhuriyet'in 100. yılında başkent Ankara'da 23. şampiyonluğuna uzandı. Sarı Kırmızılıların yıldızlarla dolu kadrosunda bu sevinci ilk kez yaşayan isimler de vardı. İşte o yıldızlar. Bryce Mertens, büyük umutlarla kadroya katılan Belçikalı süperstar, 9 yıl formasını giydiği Napoli ile birlikte hiç şampiyonluk yaşayamamıştı. Yıldız oyuncunun ilk zaferi 36 yaşında Galatasaray formasıyla nasip oldu. Juan Mata Performansıyla bir türlü göze giremeyen İspanyol Yıldız, Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu dahi yaşadı. Kariyerinde Chelsea ve Manchester United gibi devlerde forma giyen 34 yaşındaki futbolcu, ilk ilk zaferini Galatasaray'da aldı. Milot Rashica İlk transfer olduğunda kapalı kutu olarak görülen Kosovalı futbolcu performansıyla Nikolo Zagnolo gibi süperstara forma göstermedi. Norwich City'den bonservisinin alınması hedeflenen tecrübeli oyuncu kutlamaya ülkesinin bayrağıyla çıktı. Victor Nelson Marka yakaladığı oyun sonrasında Brezilyalı stoperin gölgesinde kalan Danimarkalı oyuncu Abdülkerim Bardakçı ile de harika bir tandem yakaladı. Sezon başından bu yana istikrarlı bir performans sergileyen başarılı oyuncu da ilk zaferini yaşadı. Avrupa devlerine transferi için özgeçmişini de güncelledi. Abdülkerim Bardakçı Coinsport'tan sarı-kırmızılı renklere bağlanan Abdülkerim, Galatasaray taraftarına markayı unutturdu. Savunmada verdiği güven, duran toplar kazanıldığında ceza alanındaki etkinliği ve attığı gollerde kritik zamanlarda sahneye çıkması şampiyonluğun en önemli mimarlarından birisi olmasına sebep oldu. Leo Dubois Lyon'un kaptanı olarak kadroya katılan Fransız futbolcu büyük umutlarla gelse de Boye'nin kulağın üstü performansı sonrasında arka planda kaldı. Ancak görev verildiği zaman layıkıyla like yerine getiren tecrübeli isim de ilk kez şampiyonluk coşkusunu yaşadı. Nicolo Zaniolo Devre arasında 15 milyon euroluk bonservisle büyük sükse yaratarak Galatasaray'a imza atan İtalyan oyuncunun adı şimdiden Milanlı Inter gibi devlerle anılıyor. Henüz Cimom'da potansiyeline ulaşamasa da Yıldız oyuncu İtalya milli takımından da davet aldı. Roma'da yaşadığı kötü dönemin ardından Zanyola'da şampiyonlukla kendine geldi. 2022-23 sezonunda şampiyonluk cepini gözleyen Galatasaray'ımızda ilk kez lig şampiyonluğu kazanan diğer oyuncularsa Sam Adekubbe, Emin Bayram, Matias Ross, Yusuf Demir, Berkan Kotlu, Barış Alper Yılmaz, Okan Koçuk, Kaan Ayhan ve Kazımcan Karataş. Okan Buruk rekorları alt üst etti. Galatasaray Ankara gücünü mağlup ederek Süper Lig'de 23. şampiyonluğunu elde ederken bu başarıda en büyük pay sahiplerinden birisi de Okan Buruk oldu. Mauro Icardi, Lucas Torreira, Sergio Oliveira ve Mertens gibi isimlerin transfer edildiği sezonda Sarı Kırmızılı takımın başına geçen Okan Buruk, yıldız isimlerden maksimum birim olarak Galatasaray'ı şampiyonluğa ulaştırdı. Süper Lig'deki ilk şampiyonluğunu Medipol Başakşehir'in başında 2019-2020 sezonunda yaşayan genç teknik adam, ikinci şampiyonluğunu ise efsanesi olduğu Galatasaray'da yaşadı. Manisa ekibi da Türkiye Kupası sevinci yaşayan Buruk, kariyerindeki üçüncü kupayı sarı-kırmızılı kulüple kazandı. Başarılı çalıştırıcı futbolcu olarak Galatasaray'da ilk şampiyonluğunu 30 sene önce yine 1-30 Mayıs günü Ankara Gücü Deplasmanı'nda yaşamıştı. O maçta ayağı kırık olduğu için kadroda olmayan Okan Buruk bu kez Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktörü olarak Ankara'da şampiyonluğa ulaştı. Sarı Kırmızılılar 92-93 sezonunun son maçında da Ankara gücünü 8-0 mağlup ederek mutlu sona ulaşmıştı. Ayrıca Okan Buruk Süper Lig'in kurulduğu 1959'dan bu yana Galatasaray'ın başında çıktığı resmi maçlarda 2.39'da en yüksek puan ortalaması yakalayan teknik direktör oldu. Süper Lig'de Galatasaray'ın başında çektiği 33 maçta 25 galibiyet, 4 beraberlik ve 4 yenilgiyle 79 puan toplayan 49 yaşındaki teknik adam, Sir Kırmızılı takımın başında en yüksek puan ortalamasına ulaşan hoca unvanının sahibi oldu. Hakan 1960 yılının ilk 6 ayında çektiği 19 maçta. 14 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyetle 45 puan toplayıp 2.37 ortalamaya ulaşan Çoşku'nun özarı takip etti. Galatasaray Gökhan Buruk yönetiminde Sport Toto Süper Lig'de 14 maç üst üste kazanarak ayrı bir rekorunda sahibi oldu. Beşiktaş'ın 63 yıllık rekorunu kıran Galatasaray, Alanyaspor'la 2-2 berabere kaldığı maçın ardından tam 14 maçta puan kaybetmedi.